Kardeşim nereye? Al tut bakalım şunu. Oo! Aga ben var ya bugün yemin ederim güdümlü bombaları efsane sallıyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir pubg Mobile videoma da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar One Man Squad'da George Polo, şunu ver şunu ver kardeşim, şunu ver. Gelenler gidenler aman aman Allah'ım Allah'ım bir şeyler olur. Ondan sonra sıkıntı yaşamayalım. Kardeşim aşağı mı düştün yoksa ben mi öyle hissettim anlamadım. Ee, aslında şu adama direkt e, rushlayabilirim. E, silah bulmadı. Aha. Ona sıktım, birkaç tane sıktım ama kardeşim gözümden kaçmadın değil, gel buraya. Seni öldürmeden bir yerlere gitmeyeceğim. Gel bakalım. Yaklaş bana ve ölümü bekle kardeşim benim. Kardeşim benim. Kardeşim. Lan Allah'ım hala kaçıyor ya. Biraderim. Biraderim öleceksin ya. Başka bir çaren yok. Oğlum bir dakika, ha, içeriden ses geliyor. Kardeşim. Gel buraya gel. Neredesin? Lan nereye pustun yine? Kardeş. Bak. Önümdesin değil mi? Önümdesin değil mi? Bak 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 nasıl da pusmuş bak. Bak nasıl da pusmuş bak bak bak. Bunu hemen öldürelim şöyle. Tamam güzel, bunun takım arkadaşları falan her şekilde olabilir. Çünkü bu direkt bayıldı, ölmedi. Ee, o yüzden takım arkadaşları vardır diye düşünüyorum. Ses geliyor. Kardeşim nereye? Nereye yolculuk nereye? Bir haber ver hele, bir söyle hele kardeşim, yolculuk nereye? Bunu hemen yumrukla öldüreceğim. Bu zaten büyük ihtimal bottu. Fazla artistik yapmaya gerek yok yani. Bu zaten bottu. Bu her türlü hani giyinişinden, miyinişinden, her şeyinden belli. Of. Of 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 dur. Sen dur öyle, sen dur öyle, gelme kardeşim. Kardeş. Aga o spreyimi görmediniz değil mi? Onu inşallah görmemişsinizdir. O. Sesler mesler geliyor. Poşinki'ye geldik arkadaşlar. Ama Poşinki'ye gelmemize direkt sesler... O önümde biri gitti lan bu arada. Oha. Önümde direkt biri öldü ve sesler mesler baya baya ses mes var. Baya bir ölü böyle bir... Aha bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. O nereye gidiyor? O nereye gidiyor? Kardeş bak o hala birilerine sıkıyor. Bir dakika. O hala birilerine sıkıyor. O hala bir adam öldürme peşinde kardeşim. Kardeşim korkma gel. Kardeş. Şuradan ses geliyor. Bir dakika gördüm. Bir dakika. Oğlum ne yapıyor lan bu? Bir dakika. Evin üst katına mı çıkıyor? Anlam. Aha. Oğlum o bombayı bırak. O bombayı bırak. Evin üstünde biri var. Gördüm. Bak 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 pompalıyla. Bak bak beni mi pompalayacaksın? Beni mi pompalayacaksın ne sen? Bak nasıl bekliyor orada bak. Garibim ya. Garibim yemin ederim. Garibim nasıl bekliyor. Şunları şöyle seri bir şekilde lootlayalım. S K S'yi alsam mı diye düşünüyorum. S K S'yi alayım. En azından bir keskin nişancı e, görevini kullanır yani. Zaten keskin nişancı silahı da niye keskin nişancı silahı niye keskin nişancı şeyini kullanıyor anlamadım. Şunları falan lootlayalım. Aslında bir e, daha güzel bir silah olsaymış daha iyi. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Şu sekiz x'i takacaktım ya biraderim dur. Hadi şimdi çık.
Çıksana kardeş. Öyle sıkıyordun, öyle lootlanmak, loot yaparken, mut yaparken sıkmak kolay tabi. Gel bakalım gel. Kardeşim bak bir dakika, bu adama farklı bir yerden dolanacağım. Ya da e, bu evin içine direkt bomba da salabilirim. E, şu taraftan sıktı. Bir dakika. Şuraya bir bomba aslında bir gider ya. Bomba gider. Şöyle tam şu köşeye e, bomba oturtturursam, tam şuraya şöyle. Bombamız var oraya. Bakalım. Olmadı. Bir de şuraya atacağım bomba. Bir dakika. Bir de şuraya sallayalım şöyle. Hadi kardeş. Çok güzel. Güzel. Demek ki evin diğer tarafındaymış. Şu tarafa attı. Aha biri geliyor. Kardeş. Kardeş bak kardeş. Bura benim bölgem. Bak benim olduğum yere kimse gelemez. Arkadaşlar bunu anlayın artık. Bu bu bot ya. O bot dur. Onu şimdi hallederiz. O gelen bot bu arada. Zaten heyecandan sıkamadım yani. Gerçi bot olduğunu bilme, bildiğim için pek sıkmak istemedim arkadaşa. Gel bakalım. Kardeşim. Kardeşim botsun motsun ama yine de benim karşıma çıkmak büyük bir hata yani. Bunu öğrenmelisiniz yani. Artık yani gerçekten çıldırıyorum yani, millet atıyor video, yok otuz kill yok kırk kill falan filan alıyor. Millet kendini oyuncu sanıyor. Bundan sonra artık ben de gameplay videoları atacağım kardeşim. Çok sinirlendim. Ve bundan sonra ben de oyuncu olacağım yani, ki zaten oyuncuyum zaten, bunu ileriki videolarda göreceksiniz. Ve bu arada ekranda bir kod çıktı. Ee, o kod o, e, o kod sayesinde P U B G Mobile'da e, e, U C alabilirsiniz şu an. E, o kodu girerek hesabınıza P U B G Mobile'den e, U C alabilirsiniz. E, ilk yazan bu arada alır o U C'yi. E, haberiniz olsun. Alan kişi de yorum atarsa çok çok mutlu olurum. Her videoda böyle U C dağıtmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, her videoda böyle e, belirli dakikalarında falan filan böyle U C dağıtmayı düşünüyorum. E, mesela bir videoda bir tane dağıtırım. Bir videoda belki üç tane dağıtırım. Belki bu videoda iki tane dağıtırım. Hiç belli olmaz. E, haberiniz olsun. Bu yüzden de e, bildirimleri açarsanız e, videolara daha erkenden haberiniz olur video attığımda ve e, siz de e, bu U C'leri tek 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 alabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu da benden böyle size bir kıyak olsun. Bazen böyle otuz yedi kırk U C olur mesela. Bazen bir veririm altı yüz U C. Artık o bana kalmış yani. O sürpriz diyelim yani. O sürpriz diyelim. E, aramızda kalsın. O sürpriz diyelim. Ben şu köprüyü tutmaya gideceğim. E, çünkü militariye büyük ihtimal insanlar atladı. E, o atlayanları e, şuradan geçirmeyeceğim. Mile-, militariye boşa geldik diyebiliriz diyecektim. Bir dakika. Bir dakika, orada adam mı gördüm yoksa ben mi yanlış gördüm anlamadım ama orada bir adam gördüğüme eminim biraderim ya, dur. Orada adam gördüğüme eminim ya, dur. Adam gördüm gördüm. Bak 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 bacakları gözüküyor bak. Kardeşim. Kardeşim çık da öyle hadi, benim işim gücüm. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Yerinde dur lan. Şimdi bu tarafa geçti. Biraderim. Hadi bir çık ya. Kardeşim. Misafir kabul ediyorsan eğer ben geldim.
Eğer misafir kabul ediyorsan. Aha gördüm. Bir dakika. Kaçıyor mu oğlum bu? Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyor la bu? Bak karşıdan da biri geliyor. Nereye geliyorsun? Büyük ihtimal ölüme geliyor. Gel bakalım kardeşim. Kardeşim gel gel seni bir lootlayayım. Bu arada adama çok kötü sıktım. Allah'tan adam silahını milahını çıkarıp bana sıkmadı. Eğer sıksaydı gerçekten şu an ölmüştüm. Ee, adam bu arada çok çok temiz bir loot yapmış. Oğlum adam da var da var var da var. Hey maşallah lan. Evet, Pochinki'ye geri geldim. Pochinki'ye geri geldim de. Kardeşim bu buggy senin galiba da dur bakalım kardeşim. Sen bak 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 bak. Bak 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 oradan buggy bak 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 bak. Bak ve beni gördü büyük ihtimal. Beni gördü. Ama sıkıntı buna bir kar doksan sekiz şov yapacağım dur. Nereden çıkacak kardeşim? Ha şurada. Bomba salladı. Oo! İyi salladı ha. Çok iyi salladı. Arkadaşı buradan tebrik ederim yani. Gerçekten. Evet gördüm kafasını. Gel uzat kafayı. Kardeş olay yok öyle bomba sallayayım. Şey ananı avradını. Oğlum sen deli misin lan? Çık da savaşalım dostum. Oğlum kaçıyor bu ya. Kardeşim. Kardeşim bak bomba nasıl sallanır biliyor musun? Ben sana göstereyim kardeşim. Bak bomba. Bomba. Şöyle atarsın bu bombayı, tamam mı? Bak önüme sismis atıyor. Bu biraderim sapık ya. Bu birader sapık çıktı aga. Oğlum adam bak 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 rushlıyor bir de bak dur. Dur. Mantıklı. E. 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 E kardeş, e kardeş. Öyle bir taktik mi var kardeş? O ne öyle ya? Adam ilk önden bombalıyor bombalıyor. Ondan sonra önüme bir sis bombası gönderiyor. Hani amaç o sis bombasının içinden çıkacak da beni vuracak da falan da filan da fistan, ben orada durmaya devam edeyim de kardeş senin bu taktiklerin yani bize şey gibi yani kardeş, buna pek taktik yani ne yaptın lan sen ya so? Drop var da sanki drop'un orada adam mı var? Abo dur bakalım. Aa, önümde de adam var. Bir dakika. Bir dakika. Evin üstünde adam var. Bir dakika. İçeri bomba geliyor mu o zaman? Bomba şov. Geliyor mu? Al tut bakalım şunu. Tut onu tut. Oh be lan tam güdümlü. Var ya bombayı öyle bir saldım ki biraderim. Bombayı öyle. Bu arada bunlar karşıdaki. Bir dakika şurada birini gördüm. Bir dakika. Burada sanki adamlar var gibi biraderim ha. Biraderim sanki buradasınız gibi ha. Kardeş bir dakika. Orada birini vurduk öldük. Bak biri sürünüyor. Biri bana sıkıyor.
Tamam, öldürdüm. Biri bana sıkıyor, bir dakika. Bir dakika, biri bana sıktı. Büyük ihtimal araba arkasındalar aga. Araba arkasından bana sıkıyorlar. Bak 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 bak. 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 Bak bak bak. Bak ben körüm ha. Ben körüm, görmeyeceğim. Öyle şey de öyle dünya mı var kardeş? Siz şu bombayı bir güdümlü bomba da gitmez mi be? Şöyle. Sağlı sollu şöyle. Hop. Oo! Aga ben var ya bugün yemin ederim güdümlü bombaları efsane sallıyorum ya. Oğlum bugün bomba ustası mıyım kardeşim, ben hiçbir şey anlamadım, bana da oluyor lan, öyle değildim ben. Ben bir göz ucunda göz ucunda Poş ikiye bakayım diyecektim, bir dakika. Güzel. Güzel güzel. Kardeşim Şahin gibi gözlerim vardır bak, yemin ederim affetmem. Bak yemin olsun affetmem kardeşim, gel buraya gel. Gel buraya, sen ne getirdin bana bir göster bakalım, inci boncu ne getirdin? Ana. Ha o A V M bunda, bir dakika A V M'si var. Aa. Alayım şu A V M'yi, dur. Kardeş Allah'tan adam kafamıza mafamıza iyi ki sıkmadı. A V M'si olan adama uzaktan kafa tuttuk. Adama sprey, adama sprey attık ama adam gerçekten hiçbir şey yapamadı yani. Adam da bana bir sprey denedi. Büyük şey önüme düştü bu arada drop. Şu boost'u falan basacağım. Kardeş araba geçiyor da o araba benim almak istediğim eve mi geçiyor acaba? Onu göremedim tam. Bir dakika. Güzel bir yere geçsem mi acaba? Yok, araba yakın şu an. Aa, araba önümde. Bir dakika. Aga bunlar ne yapıyor ya? Bunlar beni arıyor galiba. Aga bunlar beni arıyor gibi. Şuranın altına geçersem aslında adamlara ateş etmem de daha kolay olabilir. Bir dakika. Onu gördüm bu arada. A V M'yi çekiyorum elime. Bir dakika, ne yapıyor o? Gördü beni. Bayağı yerimi belli ettim bu arada. Gördü mü görmedi mi? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Dur. Aga adamlar üç kişi. Bir dakika. O iyi vurdu. İyi vurdu. Dur bakalım. Devam et, sıkmaya devam et öyle. Aynen aynen devam et. Çık bakalım, sıra bende. Çık bakalım, sıra bende. Hadi. Hadi çık. Çık çık çık. Ha. Yok. Yemedi, dur. Biri yakından bomba sallıyor da bana. Abi, abi ne yapıyorsunuz lan? Dur dayı dur. Dur. Dolanacağız. Etraftan dolanacağız. Hiç heyecana, strese gerek yok arkadaşlar bu, bu gibi durumlarda. Bekleyeceğiz. Rushlayacaklar. Evet, biri geliyor hatta. Gel bakalım. Rushlayacaklar. Oğlum hepsi rushlıyor bu arada. Biri değil, hepsi rushlıyor.
Alttan sıkıyor. Kardeş ben yani yapamazdım. Adamlar öyle rushladı ki kardeş. Adamlar öyle rushladı ki kardeş. Hiçbir şey yapamazdım. Vallahi billahi. <laughs> Ya oğlum böyle rushlama olur mu ama lan? Tek başıma kalmışım. Adamlar sağdan soldan rushlıyor kardeşim ya. Ah be, böyle mi olacaktı bu kader? Böyle mi olacaktı? Ah yine mi keder? Ama artık yeter. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.